kurban satın alırken sual kurban alırken nelere dikkat etmelidir? cevap şunlara dikkat etmelidir. 1. kurban satın alınırken bayram günü kesmesi vacip olan kurbanı almaya niyet etmelidir. Bunu keserken tekrar niyet etmesi şart değildir. Bu aldığı hayvanı kurban etmesi de şart değildir. Fakat keseceğinin kıymeti bundan az olmamalıdır. Satın alırken hiç niyet etmese de olur. Fakat bunu keserken veya kesecek olanı vekil ederken niyet etmelidir. 2. Bazı yerlerde kurbanlık hayvan alırken satıcı hayvanı kesip et haline getirdikten sonra kilosunu şu fiyattan veriyorum. Sen hayvanı seç, bayramda gelirsin, eti kaç kilo gelirse parasını verirsin diyor. Canlı olarak tartıp satanlar da vardır. Bu şekilde kurbanlık almak sahih olmaz. Canlı olarak tartıp bu hayvana şu kadar para vereceksin denirse sahih olur. 3. 3 ortak farklı para verip 980 liraya bir inek alsa, ortağın ikisi 420'şer lira, üçüncü ortakta 140 lira verse, üçüncüye düşen para yedide birden az olmadığı için caiz olur. 4. Eşit para verip üç kişi 3 koyun alsa, kesmeden önce şu senin, şu onun, şu da benim diye paylaşmak caizdir. 5. Necaset yiyen hayvanın etinin temiz olması için deve 40, sığır 20, davar 10, tavuk 3, serçe bir gün hapsedilir. Bir başka kavilse deve ile sığır 10, koyun 4, tavuk üç gün hapsedilir. 6. İki kişinin kurbanı karışırsa, her birinin kendinin sanarak kestiği kendi kurbanı olur. Yedikten sonra helalleşirse yine sahih olur. 7. Emanet olarak vurulan hayvanı kurban etmek caiz değildir. 8. Başkasının koyununu gasp eden, çalan, kıymetini sonradan öderse, kurban etmesi caiz olur. Çünkü kıymeti ödenince gasp ettiği zaman mülkü olur. Gasp günahına ayrıca tövbe gerekir. 9. Borcu olmayan fakir kurban keserse çok sevap olur. Borcu varsa önce borcunu vermelidir. Çünkü borç ödemek farzdır. Kurban nisabına malik olmayan fakir, kendi malı olan hayvanını kurban etmeyi niyet ederse veya kurban niyeti olmayarak hayvanı bayramda satın alıp, sonra kurban etmeyi niyet ederse yahut kurban niyetiyle bayramdan önce satın alırsa, bunları kesmesi vacib olmaz. Keserse nafile olur ve etinden yiyebilir ve fakirlere verdiği et sadaka olur. 10- Başkasının hayvanını ondan habersiz, onun için kurban etmek caizdir. Başkasının hayvanını ondan izinsiz kendi için kurban eden, sonra kıymetini öderse caiz olur. Sahibi kıymetini kabul etmeyip kesilmiş hayvanı alırsa sahibi için kurban edilmiş olur. 11. Allah rızası için niyet ettikten sonra ayrıca çoluk çocuk çok et yesin diye semiz koyun almayı niyetine karıştırmamalı, semiz alırken sadece sevabını düşünmeli. 12. İki kurbanlıktan biri diğerini öldürmüşse sahibine ödetilemez. 13. Kurban alan niyetini değiştirip akika veya adak olarak kesebilir. 14. Fakirin kurbanı bayramdan önce doğurursa bir kavle göre bayramda yavrusunu da anasıyla beraber kesmek gerekir. Zenginin kurbanı bayramdan önce doğurursa yavrusunu kesmesi gerekmez. 15. Kurbanı veresiye veya kredi kartıyla almakta bir mahsur yoktur. 16. Herkes beslediği kendi hayvanlarından birini kurban edebilir. Nisaba malik olan birisine bir koyun hediye edilse o da bunu kurban olarak kesse vacip kurban yerine gelmiş olur. Kurbanı parayla alma şartı yoktur. Su'al: Hayvan beslemekle iştigal eden zengin bir kimse ticaret niyetiyle satın aldığı hayvanlarını birkaç ay besleyip sütünden ve yününden de istifade ettikten sonra İçlerinden birini Kurban Bayramı'nda vacip olan kurban niyetiyle keserse olur mu? Cevap: Evet olur. Bir mahsuru yoktur. Bir hayvan anasından kurbanlık olarak doğmaz. Elbette sütünden, yününden istifade edilir. Kurban olmaya karar verdikten sonra artık sütünden, yününden istifade edilmez. Daha önce sıradan bir hayvandı. Kurban olunca kurban muamelesi yapılır. Suay bu sene kurbanlıklar çok pahalıdır. Üstelik kurbanlık hayvanda bulamıyoruz. Yakın bir şehirde kurbanlık olduğunu bilsek, gidip almamız gerekir mi? Cevap Kurban fiyatı raiçten çok pahalıysa kurbanlık almak gerekmez. Böyle bir mazeretle kesmeyince vacip terk edilmiş olmaz. Sonra normal değerini altın olarak fakire vermesi de gerekmez. Fazla pahalı değilse yakın şehirden alınabilir. Sual: 7 kişi kurban olarak bir inek alsalar, hayvan kesildikten sonra hayvanın kanser olduğu anlaşılsa ve eti hiç yenmese, bu kurban sahih olur mu? Cevap: Sahih olur. Kurbanda esas olan kanın akmasıdır. Kurban kesildikten sonra eti hastalıklı çıksa da önemi yoktur. Sual: Bazı kişiler ne sen zarar et ne ben diyerek kurbanı bize emaneten veriyor, biz kestikten sonra getirip tartıyor. Kilosuna göre değerini istiyor. Böyle alışveriş caiz olur mu? Cevap Emanet edilen hayvandan kurban olmaz. Kesmeden önce satın almak lazım. Satın alınmamış hayvan bu şekilde kesilmez. Sual Dananın kurbanlık olabilmesi için iki yaşını doldurması gerekir mi? Cevap Evet, iki yaşını doldurması gerekir. Bilen birisi dişine bakarak anlar. Sual, koyunların kulaklarını keserek işaretlemek caiz mi? Cevap, hayır. Boya sürmeli veya numara bağlamalı. Sual, bir danamız var, bir buçuk yaşında, fakat üç yaşındaki düve gibi semizdir. Kurban etmek caiz mi? Cevap, bir buçuk yaşındaki hayvan ne kadar gösterişli olursa olsun kurban olmaz. Ama kuzu öyle değil. Altı aylık bir kuzu annesi gibi gösterişli ise ondan kurban olur. Sual: İlk defa kurban kesecek kimsenin mutlaka koyun kesmesi mi gerekir? Cevap: Hayır. İlk defada kesecek olsa kurbanlık hayvanlardan yani deve, manda, boğa, öküz, tosun, inek, dana koyun veya keçiden dilediğini kesebilir.